Pek çok erkek özellikle de yaş ilerledikçe tuvalete sık sık kalkma zorluğuyla tanışır. Geceleri uykudan uyanıp banyoya gitmek için mücadele etmek, dışarıdayken sürekli bir tuvalet arayışında olmak, sanki hiç bitmeyen bir sıkışıklık hissiyle yaşamak. Bu durum birçok erkeğin hayat kalitesini derinden etkileyen, utanç verici ve acı verici bir gerçek. Çoğu zaman bu durumun yaşın doğal bir parçası olduğuna inanırız. Ama size söyleyeyim, durum hiç de öyle değil. Aslında prostat büyümesinin ardında şaşırtıcı bir sır yatıyor. Ve bu sır her gün farkında olmadan yaptığınız tek bir alışkanlıkla çok yakından ilişkili. Bu alışkanlık adeta prostatınızı büyüten gizli bir düşman gibi çalışıyor. Peki nedir bu alışkanlık? Bu videoda prostat sağlığınızı tehdit eden bu kritik alışkanlığı ve bununla birlikte prostatınızı küçültmeye, daha iyi uyumanıza, enerjinizi artırmanıza ve genel sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olacak basit uygulanabilir birkaç alışkanlığı daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Videonun sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir şey daha var. Şimdi gelelim bu prostatınızı büyüten sinsi alışkanlığa. Bu aslında çoğumuzun farkında bile olmadığı, modern yaşamın getirdiği bir kolaylık gibi görünen ama sağlığımız için ciddi tehditler barındıran bir durum. Bahsettiğim şey hızlı tüketim gıdaları ve aşırı işlenmiş gıdalarla dolu bir beslenme şekli. Evet, yanlış duymadınız. Belki de en sevdiğiniz dondurulmuş pizzalar, hazır çorbalar, paketlenmiş atıştırmalıklar, bol şekerli ve gazlı içecekler, hatta bazı kahvaltılık gevrekler bile prostatınızın düşmanı olabilir. Düşünün, sabah kahvaltıda yediğiniz o tatlı gevreklerden, öğle yemeğinde aceleyle yediğiniz fast food burgerlere, akşam yemeğinde hazırlaması kolay diye tercih ettiğiniz hazır köftelere kadar her şey. Bu gıdalar içerdikleri aşırı miktarda şeker, sağlıksız yağlar, rafinere edilmiş karbonhidratlar ve sayısız katkı maddesiyle vücudunuzda kronik bir iltihaplanma sürecini tetikliyor. Prostat da vücudumuzdaki diğer organlar gibi iltihaplanmaya karşı hassastır. Ve sürekli iltihaplanma zamanla prostat bezinin büyümesine yol açabilir. Bu durumun bilimsel adı benign prostat hiperplazisi, yani iyi huylu prostat büyümesidir. Ve ne yazık ki günümüz dünyasında bu beslenme tarzı o kadar yaygınlaştı ki çoğu insan bunun bir alışkanlık değil, yaşam tarzı olduğunu düşünüyor. Peki bu işlenmiş gıdalar prostatınıza tam olarak nasıl zarar veriyor? Birincisi, şeker ve rafinere edilmiş karbonhidratlar kan şekerinizin hızla yükselmesine neden olur. Bu durum insülin direncine ve zamanla tip iki diyabete yol açabilir ki diyabetin prostat büyümesiyle ilişkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. İkincisi, bu gıdalardaki sağlıksız trans ve doymuş yağlar vücudunuzda iltihaplanmayı artıran sitokinler adı verilen kimyasalların salınımına neden olur. Bu durum sadece prostatınızı değil, kalp damar sağlığınızı ve genel bağışıklık sisteminizi de olumsuz etkiler.
Üçüncüsü, lif açısından fakir olmaları nedeniyle sindirim sisteminizi yavaşlatır ve kabızlığa yol açabilirler. Kabızlık, bağırsaklarınızda toksinlerin birikmesine ve bu toksinlerin vücutta iltihaplanmayı artırarak prostatı da etkilemesine neden olabilir. Dördüncüsü, bu gıdalardaki yapay katkı maddeleri, koruyucular ve tatlandırıcılar vücudun doğal dengeleyicilerini bozabilir, hormonal dengeyi altüst edebilir ve bu da prostat sağlığı için kritik öneme sahiptir. Özellikle erkeklerde testosteron ve östrojen dengesi prostat bezinin sağlığı üzerinde doğrudan etkilidir. İşlenmiş gıdalar bu dengeyi bozarak prostat büyümesine zemin hazırlayabilir. Düşünün, market raflarında gördüğünüz o rengarenk cazip paketlerin aslında vücudunuzda sessizce bir yıkım başlattığını. Bu gıdalar genellikle lezzetlidir ve bağımlılık yapıcı niteliktedir. Bu da onlardan vazgeçmeyi zorlaştırır. Ancak sağlığınız için, özellikle de yaşınız ilerledikçe bu alışkanlıktan kurtulmak hayati önem taşır. Peki bu alışkanlığı nasıl değiştirebiliriz? İlk adım farkındalıktır. Market alışverişi yaparken etiketleri okuma alışkanlığı edinin. İçinde yüksek fruktozlu mısır şurubu, hidrojene yağlar, yapay tatlandırıcılar gibi maddeler gördüğünüz ürünlerden uzak durun. Bunun yerine beslenmenizi taze, doğal ve bütün gıdalar üzerine kurun. Bol miktarda sebze ve meyve tüketin. Özellikle domates, karpuz gibi likopen açısından zengin gıdalar prostat sağlığı için çok faydalıdır. Yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, karnabahar gibi turpgiller de antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Tam tahıllar, sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado, kuru yemişler, lifli besinler, baklagiller, yulaf, beslenmenizin temelini oluşturmalı. Kırmızı eti haftada birkaç kezle sınırlayın ve daha çok balık, tavuk veya bitkisel protein kaynaklarına yönelin. Omega üç yağ asitleri açısından zengin somon gibi balıklar iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Şekerli içecekler yerine bol su içmeyi alışkanlık haline getirin. Evde yemek pişirmek, tükettiğiniz gıdaların içeriğini kontrol etmenin en iyi yoludur. Belki başlangıçta zor gelebilir ama küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Örneğin her gün bir öğünde işlenmiş gıda yerine evde hazırlanmış taze bir yemek yiyerek başlayın. Sonra bu sayıyı artırın. Unutmayın, bu sadece bir diyet değil, kalıcı bir yaşam tarzı değişikliğidir. Sağlıklı seçimler yaparak sadece prostatınızı değil, genel sağlığınızı da önemli ölçüde iyileştirebilirsiniz. Bu uzun vadede daha enerjik, daha mutlu ve daha sağlıklı bir yaşam sürmenizin anahtarıdır. Şimdi bu kritik beslenme alışkanlığının yanı sıra prostat sağlığınızı ve genel yaşam kalitenizi doğrudan etkileyen başka önemli alışkanlıklara geçelim. Bunlardan ikincisi yeterince su içmemek. Çoğu insan özellikle de yaş ilerledikçe tuvalete gitme sıklığını azaltmak için su tüketimini kısıtlar. Ancak bu aslında çok büyük bir hatadır ve prostatınız için ciddi sorunlara yol açabilir. Yetersiz su alımı idrarınızın daha yoğun ve tahriş edici olmasına neden olur. Bu durum mesane ve idrar yolunuzda tahrişe, enfeksiyon riskinin artmasına ve dolayısıyla prostatınızın daha fazla zorlanmasına neden olabilir. Yetersiz sıvı alımı aynı zamanda kabızlık riskini de artırır ve daha önce de belirttiğim gibi kabızlık prostat sağlığı için bir tehdittir. Vücudumuzun her hücresi, organları ve sistemleri düzgün çalışmak için suya ihtiyaç duyar. Su, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Kan dolaşımını düzenler ve hücrelerin yenilenmesini destekler. Prostatınızın sağlıklı bir şekilde fonksiyon görmesi için de yeterli hidrasyon şarttır. Peki ne kadar su içmeliyiz? Genel bir kural olarak günde en az sekiz on bardak su içmek hedeflenmelidir. Ancak bu kişinin aktivite düzeyine, iklime ve genel sağlık durumuna göre değişebilir. Suyu gün içine yayarak, düzenli aralıklarla yudum yudum içmek en iyisidir. Çay, kahve gibi kafeinli içecekler veya şekerli meşrubatlar su yerine geçmez. Hatta vücuttan su atımına neden olabilirler. Sade su içmekte zorlanıyorsanız suyunuza bir dilim limon, salatalık veya nane ekleyerek lezzet katabilirsiniz. Unutmayın, prostatınızın ve tüm vücudunuzun temizlenmesi ve sağlıklı kalması için su hayati bir rol oynar. Bu basit alışkanlık değişikliği prostatınız üzerindeki yükü hafifletmek ve idrar yolu sorunlarını azaltmak için yapabileceğiniz en etkili şeylerden biridir. Şimdi gelelim bir diğer önemli alışkanlığa. Hareketsiz bir yaşam tarzı. Maalesef modern yaşam bizi sandalyelere, koltuklara daha çok bağlıyor. Özellikle emeklilik sonrası bazı kişiler fiziksel aktiviteyi tamamen bırakma eğiliminde olabiliyor. Ancak düzenli fiziksel aktivite, prostat sağlığı da dahil olmak üzere genel sağlık için vazgeçilmezdir. Hareketsizlik obezite riskini artırır ve obezite, prostat büyümesi ve hatta prostat kanseri riskini artırdığı gösterilen önemli bir faktördür. Egzersiz kan dolaşımını iyileştirir, vücuttaki iltihaplanmayı azaltır ve hormonal dengeyi düzenlemeye yardımcı olur. Ayrıca fiziksel aktivite stres seviyelerini düşürür ve genel ruh halinizi iyileştirir. Peki, ne tür egzersizler yapmalıyız? Ağır sporlar yapmanıza gerek yok. Günde sadece otuz dakika orta yoğunlukta bir yürüyüş bile harikalar yaratabilir. Mahallede bir tur atmak, parkta gezinmek, hafif tempolu yürüyüşler yapmak gibi basit aktivitelerle başlayabilirsiniz. Bahçe işleriyle uğraşmak, hafif esneme hareketleri yapmak, yoga veya tai chi gibi denge ve esnekliği artan aktiviteler de oldukça faydalıdır. Önemli olan düzenli olmaktır. Her gün biraz hareket etmek, haftada birkaç kez uzun süreli egzersiz yapmaktan daha etkilidir. Egzersiz aynı zamanda idrar akışını iyileştirebilir ve prostat büyümesinin neden olduğu semptomları hafifletmeye yardımcı olabilir.
Bisiklete binmek gibi bazı aktiviteler doğrudan prostat üzerine baskı oluşturabileceğinden prostat sorunları olan kişiler için bazen önerilmeyebilir. Ancak doktorunuzla konuşarak size uygun egzersiz planını belirleyebilirsiniz. Unutmayın, vücudunuz hareket etmek için tasarlanmıştır. Hareket sadece bedeninizi değil, zihninizi de genç tutar. Bir diğer göz ardı edilen ama prostat sağlığı için hayati önem taşıyan bir alışkanlıksa kronik strestir. Günümüz dünyasında stresten kaçmak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Ancak kronik stres vücudumuzda birçok olumsuz etkiye neden olur ve prostat da bundan payını alır. Stres altındayken vücudumuz kortizol gibi stres hormonları salgılar. Bu hormonlar uzun vadede iltihaplanmayı arttırabilir ve bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Prostat bezi de bu iltihaplanmadan etkilenebilir. Ayrıca kronik stres uyku düzeninizi bozabilir, iştahınızı değiştirebilir ve sağlıksız beslenme alışkanlıklarına yönelmenize neden olabilir. Ki bu da daha önce bahsettiğimiz gibi prostat sağlığı için risk faktörleridir. Stresin idrar yolu semptomlarını kötüleştirdiğine dair kanıtlar da vardır. Yani stresli olduğunuzda zaten büyümüş olan prostatınızın semptomları daha da kötüleşebilir. Peki stresle nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle stres kaynaklarınızı belirleyin. Ne sizi geriyor? Bu kaynakları ortadan kaldıramasanız bile onlara verdiğiniz tepkiyi değiştirebilirsiniz. Yoga, meditasyon, derin nefes egzersizleri gibi rahatlama tekniklerini öğrenmek çok faydalıdır. Her gün birkaç dakika bile olsa kendinize sessiz bir ortamda sakinleşmek için zaman ayırın. Hobiler edinmek, sosyal aktivitelere katılmak, doğada vakit geçirmek, sevdiklerinizle sohbet etmek de stresi azaltmanın etkili yollarıdır. Yeterli ve kaliteli uyku almak da stres yönetimi için kritiktir. Uyku sırasında vücudumuz kendini onarır ve yeniler. Stresi yönetmeyi öğrenmek sadece prostatınız için değil, genel ruh ve beden sağlığınız için de yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Unutmayın, zihinsel sağlığınız fiziksel sağlığınızla ayrılmaz bir bütündür. Stresi azaltarak vücudunuzun doğal iyileşme mekanizmalarına destek olursunuz. Ve geldik bir başka kritik alışkanlığa. Uyku düzeninizin bozulması ve yeterince dinlenememek. Yaşlandıkça uyku kalitemizin düştüğüne inanmak yaygın bir düşünce olsa da aslında iyi bir uyku her yaşta mümkündür ve prostat sağlığı için vazgeçilmezdir. Yetersiz uyku veya düzensiz uyku alışkanlıkları vücudunuzun biyolojik saatini bozar, hormonal dengesizliklere yol açar ve iltihaplanmayı artırır. Özellikle erkeklerde testosteron seviyeleri üzerinde olumsuz etki yapabilir ki testosteron ve diğer hormonların dengesi prostat bezinin sağlığı için çok önemlidir.
Geceleri sık sık tuvalete kalkma ihtiyacı da uyku kalitenizi ciddi şekilde etkileyebilir ve bu bir kısır döngüye dönüşebilir. Prostat sorunları uykuyu bozar. Bozuk uyku da prostat sorunlarını kötüleştirir. Peki, daha iyi uyumak için neler yapabiliriz? Öncelikle düzenli bir uyku programı oluşturun. Hafta içi ve hafta sonu aynı saatte yatmaya ve aynı saatte kalkmaya çalışın. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatak odasını sadece uyku ve yakınlaşma için kullanın. Televizyon izlemekten, telefon veya tablet kullanmaktan kaçının. Akşam saatlerinde kafein ve alkol tüketimini sınırlayın. Yatmadan birkaç saat önce ağır yemekler yemekten kaçının. Yatmadan önce ılık bir duş almak, hafif bir kitap okumak veya sakinleştirici müzik dinlemek gibi rahatlatıcı rutinler geliştirebilirsiniz. Gündüz düzenli fiziksel aktivite yapmak da gece daha iyi uyumanıza yardımcı olacaktır. Ancak yatma saatine çok yakın egzersiz yapmaktan kaçının. Yeterli ve kaliteli uyku, vücudunuzun kendini yenilemesi ve onarması için gereklidir. Bu, bağışıklık sisteminizin güçlenmesine, stres seviyelerinizin düşmesine ve dolayısıyla prostatınızın daha sağlıklı kalmasına yardımcı olacaktır. Uyku, sadece dinlenmek değil, aynı zamanda iyileşmek için de bir fırsattır. Değerli izleyicilerim, az önce bahsettiğimiz bu konular, yani aşırı işlenmiş gıdalardan uzak durmak, yeterince su içmek, düzenli fiziksel aktivite yapmak, stresi yönetmek ve kaliteli uyku almak, sadece prostat sağlığınız için değil, aynı zamanda genel yaşam kaliteniz için de temel taşlardır. Gördüğünüz gibi prostat büyümesini etkileyen tek bir sihirli alışkanlık yok. Ancak çoğu zaman göz ardı ettiğimiz beslenme şeklimiz, özellikle de işlenmiş gıdalar ve gizli şeker, bu sorunun en önemli tetikleyicilerinden biri. Bu, belki de üzerinde en az düşündüğümüz ama en büyük etkiyi yapan alışkanlıktır. Unutmayın, hayatınızın kontrolünü elinize almak için asla geç değildir. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, yıllarınızı uzatmakla kalmaz, aynı zamanda bu yılları daha dolu, daha enerjik ve daha keyifli hale getirir. Şimdi size videonun başında bahsettiğim o sürprizden bahsetmek istiyorum. Bu kadar önemli bilgileri paylaştık, değil mi? Sürpriz şudur. Prostat, sağlığınızı desteklemenin ve genel olarak daha uzun, daha sağlıklı bir ömür sürmenin yolu, karmaşık diyetler veya zorlu egzersiz rejimleri değil, her gün yapabileceğiniz küçük, tutarlı değişikliklerdir. Örneğin her gün bir avuç içi kadar kabak çekirdeği tüketmek, prostat sağlığı için harikalar yaratabilir. Çinko açısından zengin olan kabak çekirdeği, prostat bezinin iltürlenmesini azaltmaya yardımcı olabilir ve idrar akışını iyileştirebilir. Ya da her gün domates salçası veya pişmiş domates ürünleri tüketmek, likopenin faydalarından yararlanmanızı sağlar.
Bu gibi küçük, günlük alışkanlıklar bir araya geldiğinde devasa bir fark yaratır. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her küçük adım daha sağlıklı bir geleceğe atılmış büyük bir adımdır. Bu değerli bilgileri umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazla bu tür bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sizin prostat sağlığınız için uyguladığınız alışkanlıkları veya deneyimlerinizi bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Deneyimleriniz başkalarına da ilham verebilir. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.